Tam ders çalışmaya başlayacağım. Şeytan ne dersi ya? Boş ver gel televizyon izleyelim diyerek aklımı çelmeye çalışıyor. Tabi ben şeytana uymayıp telefon ile oynuyorum. Neden şeytana uyayım ki? Salak mıyım ben?
Çernobil patlaması nasıl ve neden meydana geldi? Patlama elektrik kesilmesi deneyinin ardından reaktörün acil bir şekilde kapatılması sırasında çekirdeğin kazara patlaması. Kaza yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı Cumartesi günü dört numaralı reaktörde yapılan sistem testi esnasında başlamıştır. Bu patlamadan sonra radyasyon o kadar güçlüydü ki radyasyonun etkileri hala günümüze kadar taşınıyor. Aradan o kadar yıl geçmesine rağmen şu anda bile bir X-ray cihazı radyasyonuna maruz kalınabiliyor şu anki yılda bile. Peki bu durum ülkelere ve bizim ülkemize nasıl bir etki verdi? Dünyaya nasıl bir etki verdi? Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamını merak ediyorsanız Part ikide gelmesini yorumlarda belirtebilirsiniz. Artı butonuna basmayı unutmayın. Dünyayı sarsan Çernobil patlaması Part iki. Dünyaya ve ülkemize nasıl bir zararları var şimdi onları derleyeceğiz. Çernobil patlamasından o kadar zaman geçmesine rağmen şöyle düşünün. iki bin altı yılında Çernobil nükleer kazası sonrasında Türkiye'de kanser. Ve bu sadece Türkiye ile kalmadı, dünyaya yayıldı. Patlamanın doğurduğu en önemli hastalıklarından birisi kanserdi. Ve Türkiye dahil çevre ülkeler, birçok ülkeler kanserden birçok vatandaşını kaybetti. Ülkeler bunun sebebinin ne kadar Çernobil olduğunu söylese de Beyaz Rusya ve Rusya yönetimi bu konuyu hep kapatmak istedi. P U B G Mobile oynayanlar iyi bilir. Burası School'daki bir havuz. Aynı zamanda Çernobil'de. Çernobil patlamasının olduğu yere şu anda çelik katmanlı bir kalkan oluşturuldu. Ancak bu kalkan ise sadece yüz yıl koruyabilir. Şimdi patlamanın etkisine bakın, o kadar yüksek ki yıllarca geçmiyor. Konu hala geniş, bitmedi. Part üç gelsin istiyorsan artı butonuna basmayı unutma. Çernobil patlama faciası Part üç. Canlarım videoya sığdıramıyorum, onun için Part üçü çektim ve bu son. Çernobil dizisinden sonra turistler akın akın Çernobil'i ziyarete gitti. Tamam, belki eskisi kadar radyasyon yok. Ama şu anki radyasyonu sadece bir X-ray cihazından geçtiğiniz radyasyon gibi. Tabii ki de yakınlaştıkça bu miktar daha da yükseliyor. Ama dünya üzerinde radyasyonun tamamen yok olması verilerini yüz elli iki yüz yıl arasında söylüyorlar. Ama bu konu ne kadar doğru bilinmez. Zaten patlamadan bu kadar fazla kişinin ölmesinin sebebi orada çalışanlar ve mühendisler bir türlü çekirdeğin patladığını kabullenemiyordu. Çekirdeğin patladığını yaklaşık üç dört gün sonra öğrendiler. Aslında çekirdek patlamıştı ve bunu söyleyen personeller de vardı, uyarıda bulundu. Ama mühendisler bir türlü inanmıyordu. Canlarım, bu video için bir sezonluk diziyi bitirdim. Emeğe saygı. Artı butonuna basmayı unutmayalım. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutma.